Efendimizin şefaatine nail eylesin. Bizlere bu manevi tablodan, bu ölüm manzarasından hakkıyla ibret alarak yaşayabilmemizi nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, sözü çok fazla uzatmanın manası yoktur. Bu hanımefendi burada duruşu ile, lisanı haliyle bizlere zaten birçok nasihatte bulunuyor. Bizlere sessiz nasihatlerin en büyüğü olan ölüm nasihatini yapıyor. Bizlere aslında şöyle diyor: Ey burada toplanan insanlar, ben de dün sizler gibiydim, yarın da sizler benim gibi olacaksınız. Rabbimiz cümlemizi şu musallaya uzanmadan evvel iman ile, Kur'an ile tam manasıyla yaşayabilmeyi ve bu dünyadan imanla, Kur'an'la göçmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri ölümlerden ibret alarak yaşayabilen kullarından eylesin. Rabbimizin irci'i, dön Rabbine emrine icabet ederek aramızdan ayrılan musalladaki merhumeyi tanıdığınız kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla kendisinin dünya hayatında iken, sağlığında, sıhhatindeyken Allah'a ve Resulullah'a iman etmiş, mümine ve de müvehhide bir hanımefendi olduğuna, iyi bir insan, iyi bir müslüme olduğuna şehadet eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, hem insani hem de İslami, özellikle kul haklarınızı, komşuluk, akrabalık haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah rızası için helal eder misiniz? Yüce Rabbimiz samimiyetle yapmış olduğumuz bu hüsnü şehadetlerimizi, hayır dualarımızı ve hak helalliklerimizi kabul eylesin. Bir gün bizler de ölüm haliyle hal alıp hallanmadan evvel buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapayabilmeyi ve şu gök kubbe altında hoş sadalar bırakarak Rabbimizin huzuruna varabilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi buyurun hep beraber cenaze namazı için niyet edelim.